Sizlerle konuşmak istediğim bir konu var. Bu da hikayeler konusu. Masallar, hikayeler. Bu bize yıllardan beri öğretilen, anlatılan, toplum içinde yaygın olan birçok hikaye var. Ve bu hikayeler ilk duyduğumuzda bizi çok mutlu ediyor. Bazen çok gülüyoruz, bazen hmm, yeni bir şey öğrendik edasıyla tepkiler veriyoruz. Ama bazı hikayelerde e, eksiklikler var. Eksiklikler şöyle, hikaye aslında bize çok şey veriyormuş gibi gözüküyor. Birçok sırrı açıklamış gibi duruyor. Ama tam olarak açıklamıyor. Ama biz bu hikayeyi duyduktan sonra yani bir nebze içimize bir ferahlık, ha, evet hikaye böyle, muhtemelen en doğrusu buymuş gibi yaşamaya başlıyoruz o hikayeyi duyduktan sonra. Bu konu üzerine çok konuşmadığımız için ara ara konuş, şöyle konuşuyoruz, bir o hikayeyi tekrar anlatıyoruz, o hikayeden bir örnekler veriyoruz ya da bir durum olmuş. O durumun üzerine bu hikayeyi anlatıyoruz ve anlattığımız şey pekişiyor filan. Ama bu durum yine bizi çok da büyük bir yere taşımıyor yani. Yeni bir kocaman bir öğreti de sunmuyor bize, bu bize. Şimdi ben e, yazdığım kitaplarda bazı şeylere tekrar değinmek için, bazı, bazı konuları biraz daha açmak için uğraşıyorum. Şimdi en sonki yazdığım kitabımın son bölümünde de e, bir hikayeyi irdeledim aslında. O da Deniz Yıldızı hikayesi. Belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Bir adam sahil kıyısında kıyıya vurmuş milyonlarca deniz yıldızını görüyor. Ve hemen e, bir uçtan başlıyor denize kavuşturmaya. Alıyor, atıyor, alıyor, atıyor. Yani kurtarabildiği kadarını kurtaracak. Hikaye bu. Yani hepsine gücü yetmeyecek belki ama kurtarabildiği kadar deniz yıldızını denize ulaştıracak. Amacı bu adamın. Çok tanıdık geliyor değil mi? Bir metafor olarak düşündüğümüzde hayatımızda buna benzer birçok şey var aslında. Sonra uzaktan bir adam yaklaşıyor ve bu adama diyor ki ne yapıyorsun diye soruyor işte. Ne yapıyorsun? <clears throat> İşte deniz yıldızlarını denize ulaştırıyorum. Onların hayatlarını kurtarmaya çalışıyorum diyor. O da diyor ki bir baksana etrafına, bir milyonlarca deniz yıldızı var diyor. Ne fark eder ki diyor. Adam o esnada tekrar bir tane deniz yıldızını alıyor ve denize bırakıyor. Sonra adama o deniz yıldızını göstererek diyor ki bak onun için değişti.
Çok güzel bir hikayeymiş gibi duruyor değil mi? Yani güzel bir tarafı var tabii. Ama eksik. Ama çok da bir şey vaat etmiyor. Yine hala milyonlarcası hala denizin kıyısında. Adam mutlu olabilecek mi yani? Bir nebze. Bir nebze mutlu olmak mutlu olmak mıdır ya Allah aşkına? Ya mutluluğun siz bir nebzesiyle yetinebiliyor musunuz yani? Kötülüğün bir nebzesinde yani idare edilebilir mi yani? Bir nebze kötülük, bir nebze iyilik diye bir şey bu. Makul mü ya? Rahat edebiliyor musunuz yani bir nebze iyilikle? Ya da bir nebze kötülükle? Hepimiz ortalama böyleyiz ama işte. Bir nebze iyilik, bir nebze kötülük, bir nebze iyilik. Da ne bu yani? Gerçek bir mutluluk için bu yeterli bir şey mi? Ya da gerçekten mutlu olabilen var mı ya şu hayatta? Hiç nesnesine hayattan mutluluğu sonuna kadar yaşayabilen, evet ya mutluluk bu diyebilen, hayat bu diyebilen var mı ya? Olabiliyor mu ya böyle bir şey? Bir gün bitecek. Elbet bir gün son bulacak. Bendeki bu eğrilikler cehennem olduysa herhangi biri şeye, onun dünyasını cennet edip gideceğim. Gideceğim ve onun dünyası cennet olacak. Bu dünyada birilerine zarar veriyorsam, dünyanın en iyisi olmadığıma göre illaki varlığım birilerine zarar verecek. Var olmam, yalnızca var olmam, dilerim ki her şeye, tüm canlılığa, tüm doğaya, tüm her şeye sadece katkısı olsun. Ama mümkün değil ki ya. Bir insan yani tamamıyla dünyaya, evrene fayda sağlaması çok zor bir şey yani. Bir ömür kendini düzeltmeyen, kendi yerini bulamadıkça çevresine eziyet eden bu varlık bir gün son bulacak. Bu kafası karışık dünya, bunca kafası karışık, karışık canlı bir yer bulmalı kendisine. Elbet bir gün bitecek dünya. Mükemmel, mükemmel hissettiriyor ya. Elbet bir gün bitecek bu dünya. İşte o zaman ne hakkımı aramak zorunda kalacağım, ne de birini, birine hakkım geçip geçmediğinin peşinde olacağım. Bu hak mevzu bile yalnız başına, yalnız başına ağzımın tadını kaçırmaya yetiyor. Çok zor bir konu çünkü bence. Canı gönülden yüzü gülecek mi ya insanın? Gülümsemeyi gerçekten hak etsem dahi, kendisine yapılan haksızlığın altında ezilen bunca insanın karşısında yapamam bunu.
Beni hiç kimsenin görmediği yeri bulsam dahi gülemem ya. Gülemiyorum. Onlar beni görmese de ben gördüm onları ya. Bu dünyada bir tane acı çekecek, çeken insan olmuş olsa siz kapınızı çekip televizyonunuzu kapatıp gülebiliyor musunuz? Ya hepimiz gülüyoruz da ya bu, bu gülme, gülebilmek mi yani? İçimizin her, her zaman bir kıyısında bir, bir yer sızlamıyor mu ya? Ya içimize sinmeyen bir şeyler elbette hepimizin vardır ya. Öyle düşünüyorum yani. Kıyının kenarında kıyıya vurmuş bir deniz yıldızıyım. Biri gelip denize attı beni. Artık nefes alabiliyordum. Beni ve birkaç kişiyi daha denize kavuşturan o adam yoruldu. Tüm ailem kıyıda kaldı. Şimdi mutlu mu olmalıyım yani? Gerçekten nefes almak için deniz yeterli olacak mı bir deniz yıldızı için? Ailesi kıyıda kalmışken. Denizin kıyısında milyonlarca deniz yıldızı. Hepsi kıyıda can çekişiyor. Ben gördüm onları ve kolları sıvadım. Gücüm yettiği kadarıyla çalıştım. Gücüm tükendiğinde hala binlerce deniz yıldızı, yıldızı vardı kıyıda. Bebeğim arabada üşüyor. Onu annesine götürmem gerek. Hava çok karardı. Yani bir sınırımız var değil mi? Hepimizin bir önceliği, bambaşka öncelikleri var. İyilikler bir kenarda kalıyor bir yerden sonra. Komik değil mi? Yaptığımız onca iyilik bir kenarda kalmak zorunda. Depremin ilk günlerini hatırlayın ya. İlk geceyi hatırlayın. yirmi kaç gün sonra insanlar bulundu. Ama çalışanlar dahi gücüm buraya kadar yetti deyip bir, bir yerden sonra bıraktık. Yani elimiz kolumuz bırakıyor yani. Kendine sıcak bir yer arıyorsun ölmemek için. Hayatta kalmak için. Başka çarem yoktu deyip düşünüyorsun, kendini avutuyorsun. Evet gerçekten belki de başka çaren yok mu? Bilmiyorum işte onu. E gidiyorsun bir sıcak çorba buluyorsun, içiyorsun. E <laughs> hayatta kaldık mı hayatta ya gerçekten? Kalabiliyor mu insan böyle hayatta? Ne oldu yani? Ya o günden sonra içine siniyor mu? Yani mutluluk denen hayat denen her şey. Şimdi bir sürü yine haksızlıklar, şunlar bunların peşinde bir hayat. Şimdi annesine kavuşmuş bebeğimi izlerken rahat edebilir mi içim? Milyonların içinde birkaç kişiye gücüm yetebildi diye gülmeye hakkım var mı gerçekten? Kendime de gücüm, gücüm yetecek mi? Bir gün gerçekten kendime de gücüm, gücüm yetebilecek mi ya?
Milyonlarca deniz yıldızının hepsini toplayabilsek dahi onlarla beraber milyonlarca ağaç bir gecede yanıp kül olur. Kime, neye, nasıl yetişecek bu insan? Tamam, o deniz yıldızı örneğiyle hikayesinden baktığımız zaman olaya, o hikayeyi dinliyoruz ya bir yerde. Dinliyoruz, de, bakıyoruz deniz yıldızının hepsini toplayacak bir makine icat ettim. Böyle bir durumda kalmayacak falan filan. E sonunda bir yangın milyon tane ağacı yakıp kül ediyor. E sonrasında yenisine yenisine yenilerini dikmek. E, siniyor mu ya içimize? Yetecek mi yani? Kaç bin yıllık, hani kaç yüzyıllık bir çınar ağacını kestin hadi, yaktın bir şekilde kül oldu. Diktin tekrar yenisini diktin ama benim e, benim çocuğum göremeyecek onun o koca ulu çınar ağacını göremez. E nasıl yapacağız şimdi? Çözüm olmuyor işte, bir şeyler bir şeyler tam olarak karşılamıyor yani. Mümkün değil yani bu. Ama hikayeler bize bunu mümkünmüş gibi bir eda oluşturuyor ve o şekilde bir iç huzuru yakalamamızı salık veriyor. Bilmem yani. Tuhaf bir his ama büyüdükçe görüyorsun ki hiçbir hikaye içine sinmiyor. Yani eksik hikayeler. Ulan diyorsun böyle büyüdüm ben. Güzel de bir çocukluğum oldu. Güzel bir hayat yaşadım. Ama niye gülmüyor yüzüm ya? Yüzüm gülmüyor diyorsun. Ne yaptım ben yani? Ne yaptım? Kim birine kime kötülük yaptım? Kime nasıl bir kötülük yapıyorum? Peşindesin ama elinden gelen iyi, iyi şeyler yapmaya çalışıyorsun ama illa bir yerden sonra kendi nefsi çıkarları, kendi şey, egon falan bilmem ne bir şeyler bir şeyler bir şeyler çıkıyor karşıma. Ya egomu yenip bambaşka işler yapmak zorunda kalıyorum. Egom ne arkadaş? Egom ne olduğunu dahi anlayamadım ki. Ne ego dediğin ne yani? Ne yapacağım ben yani? Sırf ego, egoyu bir kenara bırakıp çıkmasa mıydım şu an karşınıza? Anlatmasa mıydım bunları? Nasıl sıyrılayım egodan? Var işte tamam bir ego var ama bunu makul bir dengeye nasıl oturtacağım? Yani bunu nereden öğreneceğim? Tüm canlılar, tüm evren, içindeki acıdan kıvranan her neyse, o en son acı da kurumadan nasıl gülerim? Tüm canlılar, tüm evren bitti, gitti. Dünya son buldu. O acı denilen şey tamamıyla son bulmadan nasıl gülebilirim? Şeytan dahi cezası, şeytanın dahi cezası son bulmadan rahat etmeyecek içim. Burada dini bir şey anlatmıyorum aslında. Bunda burada zor bir insani bir şey anlatmaya çalışıyorum. Dini konularla anlamayın lütfen ben. Dini konular üzerinden, isim olarak dini konulardan şeyden bahsedeceğim ama dini, dini bir şey bahsetmiyorum aslında. Ya da bilmiyorum, sadece belki de tamam anlattığım şey dindir.
O gün geldiğinde dünya tamamıyla son bulduğunda, zaman kavramını yitirip cennetin o sonsuz huzurunda, dünyayı tamamıyla unuttuğun o zaman diliminde, dünyada hiçbir canlı kalmadığında, dünya ismini dahi herkesin unutmuş olduğu o günlerde, bir yerlerde sonsuza kadar acıya hapsolmuş bir şeytan yine huzurumu kaçırırdı. Diyelim ki şeytanın azabı, çektiği acılar bildirilmiyor bize. Ama biz bilmesek dahi o bambaşka bir diyarda çekiyorsa azabı, gerçeklik bizden saklanmışsa, saklanmaya devam ediyorsa orası cennet midir sahiden? Tüm huzurunuz sonsuzlukta sabitlense dahi şeytana ne olduğunu merak etmeyecek misiniz? Tüm huzurunuz sonsuzlukta sabitlense dahi bu sonsuzluğun içinde şeytana ne olduğunu merak etmeyecek misiniz ya? Bilmek, gerçekliği tamamıyla bilebilmek, yüzümü güldürmese dahi benim cennetim olurdu. Bilmek.